Efendim herkese yeniden merhabalar. Tekrar özür diliyorum. Hastalık çok e, yorucu ve yıpratıcı. E, dün neredeyse günü hatırlamıyorum desem doğru arkadaşlar. Bugün çok yoğun bir e, tedaviydi. Evet, yoğun bir tedavi sürecinde ancak böyle ayağa kalkabildim. Ev içerisinde dört beş fanilya üst üste giyiyorum ve bir de e, puf yeleğim var. Onun üstüne bir de mont giyiyorum. Şapka var, işte takkem var, sarığı sarıyorum. Sarığın üstüne bir de şey e, külahı geçiyorum kafama ve hala tir tir titriyorum. Şu anda titreme olmamasının sebebi yaklaşık kırk kırk beş dakika önce yayına girmeden önce e, iki tane iğne, takviye iğne yapmam e, bu sağlıyor. Arkadaşlar çok kötü bir grip, çok kötü bir grip. otuz yıldır, yaklaşık otuz yıldır hiç grip olmayan biri olarak ben böyle bu hale düştüysem Allah diğer insanlara hakikaten yardımcı olsun. Çok kötü, yaşadığını yaşamadığını bilmiyorsun. Birkaç kez baygınlık geçirdim. Yani onları hatırlıyorum. Size tavsiyem ne olursunuz çok güçlü beslenin. Güçlü beslenme dediğimiz arkadaşlar kışın bu C vitamini ve tuz. Özellikle terlediğinizde tuzlu, tuzlu içecek mutlaka, yani bir bardak tuzlu içecek olsun, midenizi bulandırmayacak şekilde. Çünkü vücut aşırı tuz kaybediyor. Neyse, konu da biraz sağlıkla ilgili ama arkadaşlar şeytani varlıklar maalesef rahat durmuyorlar. Yani e, videoyu yukarıda e, şu anda paylaşacağım size, paylaşıyorum şu anda daha doğrusu. E, videoyu siz de izleyeceksiniz. İnsan resetlemeye başladılar bunlar. Ben e, çeşitli e, gen laboratuvarlarını gezdim, dolaştım. Hatta Kanada'dakinde çok dehşet bir şeydi. Yani Kanada'da şöyle söyleyeyim arkadaşlar. iki metre boyunda tavuklar. Bacakları böyle at e, toynağı gibi. E, iki metre boyunda domuz. E, tabii bu çok özel bir laboratuvar. Bu izledim de gittim de iki binli yılların başıydı yani. Ve bunlar işte e, çok masum bir şekilde efendim insanlığın gıda ihtiyacı azalıyor. E, biz e, bu hayvanların genlerine oynayacağız. İnsanlığın gıda ihtiyacını karşılayacağız. Peki oynanan genlerle bu e, hayvanların genotipi bozulup ve aynı genlerle beslenmeye alışmış insanların da genotipine yansıması olmaz mı? Ve insanlar bunu yiyebilir mi? Bir kere yer, tadına bakar, ondan sonra atar mı diye.
Hayır, biz onları da düşündük. İşte birçok şey anlatmışlardı. Çeşitli aramalar falan dediler. Ama sağlıklı olarak, yani sağlığı, insan sağlığını koruyacak bir şey e, söylemediler. Arkadaşlar, insanlık cidden e, özellikle bu küreselciler, Biden takımını e, temsil ettiği, bu Avrupa'daki şu anda sapır sapır dökülen bu L G B T'ciler, üçüncü cinsçiler, ibnetorlar. Arkadaşlar ibne e, şey değil ki, hakaret değil. Türkçe'de ibne ibne denir. Bu kadar net. Bu bir suç değil. Türkçe'de ibne ibne denir. Bu hakaret amaçlı da değil. Yani bir sıfat, yani bir işte bu nasıl mouse ise veya bu nasıl bir e, yelek ise ibne de ibnedir. Veya benim adım ne? Erdal Şimşek. Vasfım ne? Gazeteci Erdal Şimşek. Bir insan ibne ise ona da ibne denir. Veya e, işte kendileri e, şeylerle e, insan, bakın erkek demiyorum. Kadın da ibnesi var. Onlar lezbiyen diyor. İşte lezbiyen, gay, biseks, gay, biseksüel, bir de iyi de koydular da yani iğrençliğin iğrençliği. Onunla da yetinmediler, artığı koydular. Yani insanoğlunu kendi kalıbından çıkarıp tamamen e, başkalaştırıp kendilerine mahkum ettirmek. Yani bu aşağılık grup, bu aşağılık grup bundan baş, güruh bundan başka bir şey hedeflemiyor. Ve şimdi e, bu video kaç zamandır benim datada duruyordu. Sağlıkla ilgili olunca da bunu söylüyorum. Arkadaşlar, bu gen e, değiştirme olayı, yani vücudu resetleme olayı, bu maalesef insanoğlunu da e, birçok şeyler hazır hale getirdiler. E, birçok ya, bize yaptırılan yanlışlarla. Mesela insanın akıl ve gönül bağını koparması üzerine bilinçli veya bilinçsiz bilmiyorum ama en az en az yüz yıldır oynadılar. Nasıl mı? Arkadaşlar, insanlarda Muhammed noktası var, biliyor musunuz? Muhammed noktası şurası, e, şu boş nokta var ya, şurası boş. Kabur, e, kemiğin e, üstüyle boğazın birleştiği şu boş nokta ve burası. Biz parfümü bize nereye sıktırıyorlar? Aynı yere değil mi? Orası daha çok koku yayılır. Ve en az aralıksız en az yetmiş yıldır ülkemiz için söylüyorum. Bu Muhammed noktası kimyasal saldırıya uğraya uğraya gönül ve e, kalp bağlantısı koptu. Siz o kadar serseri, o kadar insanlıktan çıkmış, o kadar gerçekten insanlık dışkısından daha iğrenç e, sokaklarda yürüyen, konuşan, nefret su, e, saçan, Faşistler, yani Türk'ü, Kürdü, Mürdü yok. Yani bu ülkenin faşistlerin nereden nasıl çıktığını sanıyorsunuz? Çünkü onlar bizim, biz buraya parfüm boyun bölgesine parfüm sıkan Muhammed noktası arkadaşlar. Demek ki ya buraya bilim adamları, Müslüman bilim adamları Muhammed noktası dedilerse Muhammed Aleyhisselam hem dünyaya hem uhreviyete hakimiyetini kasteder. Yani sen hakimiyet noktasına sürekli yetmiş yıldır, kendi ülkem için söylüyorum, aralıksız kimyasal sıktıysan o Muhammed noktası kopar. Onun için sokakta Suriyeli'ye düşman olan çıkar, Türk'e düşman olan çıkar, Kürt'e düşman olan çıkar. Kürt Kürt'e düşman olur, Türk Türk'e düşman olur, Arap Arap'a düşman olur. Yani bu insanlığın bu kadar kopması ne sanıyorsunuz? Bak çok net söylüyorum. Batı'da bu zaten yok. Batı her fırsatta birbirlerini kesip doğramıyorlar mı arkadaşlar? En son İkinci Dünya Savaşı'ndan birbirlerini e, yaklaşık seksen milyon insan boğazlamadılar mı? Avrupa'da ya, küçük, şu küçücük Avrupa'da. Şimdi insan resetlemeye yöneldiler. Arkadaşlar bunlar bir çılgınlığın peşinde. İşte nedir? İlk dedikleri göz üzerinde çalışıyoruz. Bunu gorilde denediler, farede denemişler. Ve şey primatlarda, estağfurullah, primatlarda denemişler. Ve bu primatlar da e, olumlu sonuçlar alıyoruz diyor. Yani gözü, gözü yüzde yüz geri kazanıyoruz diyor. Şimdi bunun bir sonraki adımı bütün bedeni resetlemedir. Bütün bedeni resetleme noktası da benim tahmin ettiğim yerse eğer, gerçekten robot insan işte o zaman olur. Muhammed noktası, bizim Müslüman tıp bilimlerinin Muhammed noktası dediği şu alansa, buradan daha net görünüyor. Şu alansa arkadaşlar, kemikle boyunun birleştiği yer ise, yani robot insan dedikleri o olacak. Ne oldu? Siz vuruluyorsunuz, ölüyorsunuz bilmem ne. Çipler mipler de sizde. Kanınız boşalıyor. Tekrar al, vücudunuz fazla şey yapmadıysa tekrar alıyorlar. Sizi yeniden resetliyorlar eğer ölmediyseniz. Canınız şey, hala canınız varsa. Bunu yapacaklar. Peki bu ne olur? Bu işte o zaman insanlığın kıyameti olur. İnsanlığın kıyameti olur. Bu kıyamette, bu suni kıyametle nasıl bir baş edebiliriz arkadaşlar? Bilgi ve hikmet arasındaki bağı koparmamak üzere. Çok bilimsel çalışmalar gerçekten insan amaçlı kullanınca hepsi faydalı. Yani düşünün, ya bir penisilin, bir penisilin yüz milyonlarca insanın kurt, kurtulmasına sebep oldu. Onlarca yıl, yüz milyonlarca insanın kurtulmasına, yüz milyonlarca bebeğin kurtulmasına sebep oldu. Ama aynı penisilini kimyasal silah olarak kullandığınızda bir anda yüz milyonlarca insanı öldürebilirsiniz.
İşte Nobel hani dinamiti buldu ya, vicdanını temizlemek için Nobel ödülü koydu. İşte böyle yani dinamit neydi? İnsanlığa hizmet işte. Kayalar yer parçalansın, yollar açılsın, barajlar kurulsun gibi gibi insani amaçlı. Ama daha sonra insanoğlu tuttu bu dinamiti birbirini öldürmek için patlama aracı olarak kullandı. Arkadaşlar kullandı. İşin özeti ben e, yıllar önce yaklaşık iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi beşteyiz. Yani yirmi yıl önce civarında ben şunu gördüm. Çok net söylüyorum. E, Kanada'da dolaştım. Çok enteresan bir e, gen laboratuvarıydı. E, dışarıya da kapalıydı. E, gazetecilere her her hepten kapalıydı. Tevafuken e, bir Türk mühendisi orada çalışıyordu. Çocukla Quebec'te tanıştık. E, Fransız bölgesindeydi. E, Quebec'te tanıştık. Hatta e, onu arabama davet ettim, gel birlikte gidelim. O otostop yaparak gidiyormuş. Yemeğini de ısmarladı falan. Genç bir çocuk, ben de abisi durumundayım. Ve bir de gurbette e, okuyan bir öğrenci görünce insanın, e, siz de dışarı gittiğinizde bunu yaşarsınız. İnsan böyle bütün merhamet duyguları harekete geçiyor. Yani sonuçta senin evladın, yani Türkiye'li bir vatandaşın. Öğrenci orada bilim öğrenmeye gitmiş. Yani bayılıyorsun, o çocuğa elinden gelen yardımı yaparım diyorsun. Ondan sonra siz e, ne yapıyorsunuz? E, elinizden gelen o anki imkanları harekete geçiriyorsunuz. Peki e, bu arkadaşı e, arabaya aldık, yürüdükten sonra işte konuştuk, geldi. Eğitim durumu nasıl gidiyor falan. Dedi abi işin açıkçasını söyleyeyim mi dedi. Ben dedi burada bir gen laboratuvarında çalışıyorum. Öğrenci, evet asistanım ama ben aynı zamanda çok iyi para kazanıyorum dedi. Yani klasik Türk baba şefkati gösterdiniz dedi. Teşekkür ederim. Bir daha kendi milletimle gurur duymama sebep oldunuz. Bana Türk olduğumu hatırlattığınız için size teşekkür ederim dedi çocuk. Estağfurullah yavrum dedim, yani sen ben öğrenciyim deyince kim olursa olsun. Evet abi dedi, bizim Türklerin bu güzel huyu var. Neyse yolda muhabbet ettik falan. Ee, gideceği şehre e, geldik. Ee, gideceği adrese doğru yöneldik. E, kapısına bıraktım. Beni e, davet etti. Yok gitmem gerekiyor dedim. E, yol vardı, bir kırk elli kilometre daha yol vardı gitmem gereken. Abi o zaman dedi e, yarın gel laboratuvarı gezelim. Tamam kaçta geleyim? Saat e, o Kanada'nın saatiyle dört buçukta gel kapıya dedi. E, saat iki buçuk zaten. Ne yapayım dedim. E hadi sen de kalayım dedi. <laughs> Kaldım onda, sabah dört buçukta kalktık. E, gittik laboratuvarı gezdirdi arkadaşlar. Yani böyle bir şey göremedim. Ya düşünün, iki buçuk metre uzun, yüksek boyda domuz. İki buçuk metre, iki, iki buçuk metre boyunda tavuk, horoz.
Hele o horozların butlara böyle at, kısrak toynağı gibiydi. E, yani kısrakların sağrısı gibiydi böyle. Ve e, solucanlar mesela, enteresan solucanlar ve e, tabii bunların testleri olası nükleer savaşta hayatta kalacak tek e, canlı hamam böcekleridir diye. Hamam böcekleri üzerinde acayip çalışıyorlar. Ya, ya tüylerim diken diken oluyor. Hamam böcekleri böyle yani on kat yirmi kat değil yani bir hamam böceği şöyle, evet şu yirmi beş otuz santimlik hamam böcekleri yapmışlar arkadaşlar, böyle dev. İşte onların genotipleri üzerinde çalışıyor. Kimyasal şey nükleere karşı hangi genler dayanıklı, onları üretip insana enjekte edecekler. Veya savaş zamanında askere enjekte edecekler. Bakın bu hayırlı işler ama o genlerle, çocuğun anlattığı genlerle oynayıp işte insanların besi, beslenme oranını, beslenme ihtiyacını sorunsuz hale getirmek içinse bu çok tehlikeli bir şey. Çocukla da konuştuk. Yani bayağı konuştuk. Dedim yavrum dedim yani böyle yapıyorsun tamam çok güzel çalış devam et bırakma sakın ama bir de bunun bir ihtiyacı var, sorunu var. Mesela domuz yiyen batılılar için artık domuz genleriyle beslenme bir alışkanlık olmuş. Onları genetiği kabul ediyor. Şimdi sen bu genotipi bozunca o bal, batılı o ge, yeni genotipli, yeni genli bir et yiyor ve vücut ona reaksiyon gösterecek. Belki zehirleyecektir. Belki de e, çok tehlikeli başka bir şeye bulaşı, e, hastalığa sebep oluyor. Belki kromozomlar üzerinde çok tahrip gücü yüksek şeyler. Bunları ta- tartışıyor musunuz? E, evet abi falan dedi. Ama çocuk belli ki birçok şey çocuklarla paylaşılmıyor. Çocuk gen mühendisi. Arkadaşlar yirmi sene önce Türkiye'de kaç tane gen mühendisi vardı? Yani bir de onu söyleyeyim size, yirmi bir sene önce. Ve bu çocuk bayağı konuştuk. Sağ olsun. Kendisi de yani özellikle e, o yaptığım ikramdan, yani öğrenci olmasından dolayı yaptığım ikram ve arabama davet etme. E, onun çok hoşuna gitmiştik ki o da şunu gösteriyor. Bu çocuk hala milli değerlerinden, Türk kültüründen, Müslüman kültüründen uzaklaşmamış biri. Hele hele Türklük de inanılmaz e, keyif alan biriydi. Çocuk da e, o gün akşama kadar çıktı, o e, işten çıktı. Akşam buluştuk, öyle bayağı muhabbet ettik. Biraz elimizden geldiğince insani muhabbetten e, sohbet ettik. Bilimsel çalışmaları bırakmamasını ama bir de bir sakat yanı olduğunu hatırlattık. Neyse arkadaşlar, konumuza gelirsek, bu çıldırdılar, bu küreselciler. Vücut resetlemeye gidiyorlar, vücut resetleme. İşte o zaman insan, Beni Adem'in, Kur'an-ı Kerim'de diyor ki ey be, e, şey, ya eyyühennas, insanların, Beni Ademlerin, ya Beni Adem'e ve insanlığın Ya eyyühennas ve insanlığın, sizin kıyametiniz başlangıcı demek. Ve siz bu suni kıyamet, bakın ilahi değil, bu suni kıyamete karşı da direniş için arkadaşlar bizim tersine işlem başlatmamız lazım. En basiti ya. Allah rızası için artık parfüm sıkarken şu bölgeye sıkmayın. Şu Muhammed noktası. Bakın buradan daha net görünüyor. E, e, Muhammed, heh, şöyle. Şu Muhammed noktası tersime geliyor. Heh. Şu bölge, yani boyun kısmıyla boyuyla kemiğin birleştiği buralara parfüm sıkmayın arkadaşlar. Çok samimi söylüyorum. Deneyin. altı ay sıkmayın. Hatta göğüslerinizi alt bölgesine, ne bileyim sırtınızı organlarla direkt teması olmayan sırt bölgenize sıkın. Elbiselerinize sıkın, vücudunuza sıkmayın ne olursunuz. Ya düşünün, ben kendi ülkem için söylüyorum. Parfümü sıklıkla kullandığı yaklaşık yetmiş yıldır. Her evde artık kullanılıyor. yetmiş yıldır İnsanoğlunun Allah'ın lütfettiği ve tıp bilimli alimlerinin Muhammed noktası dediği, yani hem akıl hem gönül dünyasını hükmeden, onu çekip çeviren e, noktayı biz kimyasal silah, kimyasal saldırı altında tutuyoruz aralıksız olarak. E tabii ki böyle ucube varlıklar çıkacak. Sabırla izlediğiniz için efendim teşekkür ederim. E, lütfen kendinize çok dikkat edin. Çok ağır bir grip. Yani ben şu anda ayaktayım ama dediğim gibi iki tane takviye yine aldım. Ve inanılmaz mide bulantısı var. Bir iki tane video daha çekip yatacağım. Çünkü etkisi geçmek üzere. Hoşça kalın efendim.